Merhaba arkadaşlar, Barbaros kanalından hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Build Battle çekeceğim. Ama tek kişiyim. <laughs> Tek kişilik Build Battle nasıl olur derseniz çok güzel olur. Şu an Minecraft 13.1 sürümündeyim. O yüzden Türkçe değil. Ve hemen burayı tanıtayım. Şeyli değil. Normal yapılmış. <laughs> O kadar fakir fukarayız. <laughs> İşte orası izleyici yeriydi. Buradan da maça çıkılıyor. Falan şu şekil. Koluda tavuk var dedim mi bilmiyorum. Hemen süreli tabii ki. 30 yarım 15 dakikamız var. Kendime bol bol süre tanıdım. Bir tavuk yapacağız. Tamam tavuk. Tek kişilik yapıyorum ya, çok garip olacak. Tavuk nasıl yapılır ki ya? Şöyle bilmiyorum. Ben tavuk. Evet. Ayağı böyle olur mu ki tavuğun ya? Olur herhalde. <laughs> Tövbe yarabbi ya Resulallah. Olmaz olmaz. Böyle de çok büyük oluyor. Aynen böyle iyi. Evet 15 dakikamız vardı. 45'te bitiyor. Tavuk yapacağız. Çok sıkıcı bir video olacak. Böyle mi? Tam böyle değil. Nasıl tavuk yapılır ki? Tavuk yemediğim için tavuk yapmayı bilmiyorum. Aslında bu temel bilgi. Keşke MCP'den girseydim. Yağmuru kapatırdım. Bir de beyaz yüne ihtiyacımız olacak. Beyaz yün, beyaz, bembeyaz yün. Beyaz yün, evet. Bundan sonra sabahta bakacağız. Şimdi çıkacağım filan. Bu benim çok işim var. 2 saattir bu videoyu çekmeye çalışıyorum. Çünkü kardeşim geliyor, beni rahatsız ediyor. Benim kardeşim her şekilde rahatsız ediyor benim. Tamam, çok simetrik olmadı ama güzel. Şimdi düşün, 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 düşün. Koyalım attı. Of, tavuk nasıl yapılır arkadaşım? Allah'tan 15 dakika. Önü nasıl ki tavuğun? Dur bekle, şuraya bir tane tavuk koyak. Tavuk, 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 tavuk. Bir tane de şey alak hatta yani, bak bak. Bak şimdi akıllılığıma bak. Bak çok akıllıyım ya. <laughs> Vallahi ben çok akıllıyım ya. Şimdi ya bu ne ya? Arkadaş bu ne ya? Bir daha tekstürlü girenin de ya. Bakayım bir sana. Önün düz arkan düz. Tövbe, sen nasıl tavuksun Allah'ım ya. Beyinsiz tavuk. Ama şuradan da bir tane daha yapalım. Ondan kıvır kıvır.
Evet. Dur la. Köstebekgiller çok sevimliler. Evet, zaman yetmeyecek galiba. <laughs> 5 dakika yetmezse artık oha derim. Arkasında düz yapalım ve hatta Pocket Education'da oynamak çok zor. Pocket Education. Geçen gün benim bir tane arkadaşım var. Yani ad vermeyeyim, utanır filan, onun da kanalı var. Pocket Education diyor. Pocket Education. Pocket Education. Ne demek lan o Pocket Education? Çok oldu değil mi? Pocket Education. Pocket Education. Minecraft Pocket Education. Ben bunun suratını yapmadım. Bir tane daha tavuk koyalım. Bakalım tavuk. Dur lan. Oğlum bir yerinizde durun la. Bakalım. Ha, bak bana, aferin. Arkada şuradan uçarken tamam bir küp şeyin var senin. Böyle küpsün bir tane. Küp. Oha. Ay oyunu attı sandım da bir an. Oo, uç uç uç, daha nereye uçacaksın? Yağmuru kapatırdık da. Kapatırdık da. Katırdık da. Of, benim çok işim var, siz biraz bekleyin. Buradan devam ediyoruz. Şuraya ibiğini koyacağım. Koca kafalı oldu ama. Salla, salla. Haydi popoyu salla. Salla, salla. Haydi popoyu salla. Salla, salla. Haydi popoyu salla. Gözlerin nasıl senin? Tavuk, tavuk. Siyah yün. Aldım siyah yün. Aldım siyah. Bu ne lan? O Witcher'ın kafasına bak. Evet arkadaşlar. Tavuk aldık. Alacağız bir tane. Bir saniye. Git şuradan. Evet arkadaşlar, benim kardeşim beni sinir ediyor. Lan bak lan. Bakma. Ha, bak bak. Tamam. Ama böyle oldu. Allah'ım ya. Tam böyle olsun. Kanat yapmadık. Şu bakın atla lan oradan. Atla, atlayacaksın oğlum. Dur bekle, uçarkenkini yapacağım. Uçarken kanatları nasıl? Böyle dümdüz mü? Yok, biz bunu dümdüz yapmayalım ama.
Evet, şuradan iki blok, buradan tek, buradan bak şöyle şu şekil. O kanatlar bu tavuğu nasıl taşıyacaksa artık. Şunu büyütek. Aa, süre ne kadar kaldı acaba? Evet, 5 dakikamız kalmış. Son 5. Salla. <laughs> Ya Rabbim o yüz. Evet, evet. Şöyle. Zaten tavuğu yapıyoruz. Tavuk yapıyoruz. Akşama yemekte tavuk var çocuğum. Akşama yemekte tavuk var çocuğum. Bir şey oldu mu? Oran oldu herhalde. Ne kadar? Aa, daha 4 dakika var. Tamam iyi. Tamam abi, bir de bunların çocuklarını da yapalım. Çocuk. Çocuğuna benzedi mi? Yok böyle bu yumurta sıçsın hatta. Bak bu senin yumurtan yumurtan. Çocuğun bu senin çocuğun çocuğun. Yumurta sıçmış tavuk ya. Hatta bunları dur dur şöyle yapalım. Eğlenceli bir video oldu. Yani siz seyretmeyi sevmemiş olabilirsin. Evet. Şunu şöyle. Bir tane tavuk düştüm burada. Yumurta. Bu yumurtayı yumurtalasak da mı yumurtalasak, yumurtalamasak da mı yumurtalasak? Burada da bir tane yumurta düşmüş. Bak yumurtalar bu arada. Başka bir şey anlamadım. Anlayacaksın. Ne oldu lan? Öf, bu muydu? Evet, böyle yumurtalar var. Ya da bir tanesi de böyle büyük olsun. Adam olmuş yumurta. Bu yumurta değil, civciv. Böyle ayakları. Tek gözlü mü yapsak acaba? Nerede? Ay çok tatlı oldu. Ay çok tatlı oldu. Gözleri buraya yapalım. Oha ya, nereden nereye kazıyorsun? Böyle çok tatlı olmadı.
Evet, bu bir tane civciv. <laughs> Bir tane de kuyruk yapalım. Kanat da yapalım. Ay ne kanadıymış. Böyle kanat. Uçsun bu da, uçmaya çalışan civciv. Evet, 2 dakika kaldı. O yumurta böyle düşse kırılacak, çatlayacak. Bu da tam son dakikalar bir tane şey yapacağım. Tohum. Hani bunlar tohumu seviyor ya. Tohum da alalım elimize. Bakayım tohum nasıl, tohumda öyle sarılar da var galiba. Aynen sarılar da var, sarı da alayım. Biraz önüne koyalım. Önüne mi koysak, yok burada. Şunları kazmakta çok zorlanıyorum ya. Böyle yukarı doğru olsun değil mi? Ya parkur olsun bu ya. Be ya. Parkur olsun be. Son bir dakika. Lanetli dakikalar bunlar. Şöyle. Aa, kapı çaldı la. Kapı çaldı la. Yeminle kapı çaldı. Aynen böyle acayip bir şey olsun bu. Ve son saniyeler. Başka da bir şey yapamayız. Aa, bu tohuma giden şey bir de bakalım. Ne yapabiliriz başka? Hiçbir şey. Süremiz bitmek üzere. Tohuma giden tavuk ve arkasında yumurtaları. Evet, şunun bir ekran fotoğrafını çektim. Ve süremiz bitti arkadaşlar. Ben bu tavuğa kaç puan veririm? Ay, çok tatlı oldular. Şurası da acayip bir şey oldu. Bu yumurtalar da güzel oldu. Bu en tatlısı oldu. Benim adamım. Bunun adı Joe olsun. Joe. Hey Joe. Ne haber Joe? Hey Joe, ne haber Joe? Evet arkadaşlar, bu videoda burada bitti. Minecraft Build Battle tek kişilik ve normal şeydi. Bye bye. Oha, açamadım.